Hepinize selamlar arkadaşlar. Köy evine geldik. Şöyle patatesleri bir çıkartayım dedim. Şuraların otlarını temizledim. Oraya yığdım. Şöyle ellerim de çamur içinde. Ve şurası da kanadı. Otları temizledim. Şimdi şöyle küçüklü, küçük küçük patatesler var. Köy patatesi. Ekmiştim ya ben buraya deneme amaçlı. Hiç sulamadık. Yine bile nasıl büyük olmuş arkadaşlar. Bakar mısınız? Demek ki olacak, seneye daha fazla ekeyim. Ay. Bakın küçük küçük atmıştım ben. Daha biraz erken çıkartıyorum sanırım ama. Oo, ne güzel. Gayet de güzel. Bakın. Burada bu kadar. Şimdi gelelim diğerine. Şundan başlayayım. Bakın. Ay nasıl büyük olmuş. Bu kadar beklemiyordum arkadaşlar açıkçası. Ay arkadaşlar. Ne güzel olmuşlar. Bakın bunu da biraz şey yaptım ama parçaladı. Elimle çıkartayım bari, kesiyorum. Bakın arkadaşlar, köy evinin önüne attığım patatesler nasıl büyük büyük güzel güzel olmuşlar. Gerçekten <laughs> küçük küçük bekliyordum ben. Ay şurada kocaman var. Bunu parçalatmadan çıkartmam lazım. Hadi bakalım. Keseceğim galiba ben onu ama. Aa! Şu anda çok şaşırdım. Aa! Keşke buraya komple patates ekseydim. Seneye buraya komple patates ekeceğim. İyice karar verdim. Nasip kısmet olursa. Çünkü bu kadar büyük beklemiyordum. Bakın. Daha da çıkıyor. Bakın. Ve hiç sulanmadı arkadaşlar. Hiç doğru düzgün kazmadım bile. Bir de şöyle özenerek ekseydim herhalde daha güzel olacaktı. Ben böyle çıkarayım. Şuralarda daha var bakın. Şunları falan güzelce çıkartayım. Şu dallarını sökeceğim. İçinden çıkartacağım.
Bakalım. Size tekrar sonucu gösteririm. Hava çok sıcak çünkü daha fazla çekim yapamayacağım. Bezelyelerimi de şöyle göstereyim. Onları da ekmiştim. Onları da toplayacağım artık. Onların da dalları kurumuş. Şöyle arkadaşlar. Onları da çok geç ekmiştim. Yine bile olmuş. Bayağı bir geç ekmiştim. Bakın. Onlar da bu şekilde. Toplayayım onları da. Şöyle sararmış çünkü. Bakın şuralarda falan. Öyle bakalım. Şu da nar çiçeğimiz. Öyle. Buraya geldik. Bugün bir kahvaltı yaptık. Tekrar döneceğiz. Bugün kızımın balosu var. Öğlene dönmemiz lazım. Öğleden sonraya falan. altıda, saat altıda akşam üzeri balomuz var. Hazırlanacağız daha. Şöyle bir eşimizin bir köye gidip gelelim dedik. Öyle bakalım. Sizlerle de şöyle kısaca paylaşmış oldum.
Bir yerlerde helmen Fatma verdi.
Hmm.
Ha şunları verdi kurmak adam.
He he, onlar değişik.
Bir de bunlar verdi. Bunlar nasıl eksem? Bir de şunlar.
Onlar başka.
Hı.
Şunları bizim komşunun. Adam öyle demesene kız. Şu annemin şeyi, zambakları açmış arkadaşlar. Annemin.
Koyamayacağın işi varmış dadaların.
Gideceğiz gideceğiz baba.
Kuş bile bir çantası. Gördün mü? Manzaraya bak, böyle seyredeceğim burada oturup yayında. Manzaraya bak.
Gösterip onun şeyini, bunun çıkışını çekersin, tamam mı?
Tamam.
Oradan bir şey yapalım. Böyle elinde tutarak şey.
Tamam şimdi şöyle çekeyim ben.
Dur, bir şey olursa gel, tamam mı? Bak burada bak. Bak şurada yeşilli kadın var ya bak ha. Beni çekme.
Alperen Meydan, Beren Baykuş, Ceren Ergün, Yusuf Yiğit Yiğit Uslu, Ceylin Güzeloğlu, Deniz Bulut, Ecrin Eren, Ecrin Ulu, Ecrin Su Uysal, Eda Pamuk, Elif Karadeniz, Enes Aydın, Erva Coşkun, Faruk Kaçar, Gökçe Dinler, Adnan Ceylan, Yiğit Bozcaada, Işılay İclal Demirel, Kevser Karakuzu, Koray Doruk, Mustafa Kerem Meydan, Ömer Efe, Ömer Faruk İlhan, Poyraz Oda, Yusuf Can Cumhur.
Evet arkadaşlar, sevgili öğrencilerimiz, sayın saygıdeğer velilerimiz. Bir rutine başlayacağız. Evet, kepleri fırlatacağız ama ondan önce bundan sonraki hayatınızda, öğrencilik hayatınızda başarılar diliyoruz. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, hepinize gelecekte başarılar.
Bizim gösteri bitti arkadaşlar.
Ne apartmanlar ne güzelmiş.
Eve doğru gidiyoruz. He?
Apartmanlar ne güzelmiş burası.
Aynen, bunlar çok güzel burası.
Ha.
Serin serin baksana akşam akşam.
Ama sinek olur burada serin serin de.
Evet, benim de aklıma o geldi. Çay kenarı ya.
Sinekten, aynen sinekten oturamazsın balkonda.
Hmm, aynen. Serinliği güzel ama.
Aynen. Normalde serin de.
Haydi.
Ben yakarım dur.
Evet arkadaşlar, dondurmamızı yiyoruz.
Alıyor muyum?
Şöyle kahvaltı hazırlamak için mutfağıma geçtim. Şöyle tereyağını şöyle birazcık erittim. Sonra içerisine şu bizim en çok yaptığımız tarif olan böyle bu şekilde aldım tavama. Şimdi üzerine baharatlarını katacağım. Acı pul biber. Şöyle dört tanesine katıyorum. Meva'nınkine katmadım. Kekik. Kekik yine olmazsa olmaz. Çok seviyorum kekiği. Şöyle birazcık daha katalım. Sonrasında şöyle tuz. Nane katmayacağım. Birazcık kimyon ve kırmızı biber. Şöyle birazcık kimyon ve kırmızı acı toz biber. Şöyle kattım arkadaşlar. Şimdi şöyle onlar güzelce pişiyor zaten. Sonrasında bunları ters çevireceğim. Biraz da diğer yanları kızarsın. Şöyle ekmeklerimi de kızarttım. Şöyle birazcık neredeyse yakıyorum. Haydi bakalım. Afiyet olsun. Güzeller.
Hepinize selamlar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Biz düğünden geldik. Ee, üzerimi değiştirmeden de size bir merhaba diyeyim dedim. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Şurada aşağıda bizim salonda, yani bizim salonda derken bize yakın olan salonda e, dernek vardı. Sünnet e, töreni vardı. Oraya katıldık. Sünnet düğününe katıldık. Oradan da geldik bakalım. Sizlere bir merhaba diyeyim dedim. Birkaç günden beri video çekemedim. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Şöyle suyumu da aldım. Bu akşam hiç takıp takıştırmadım. Böyle içimden gelmedi. Böyle hiç takıp takıştırmadan gittim. Öyle canlar, bakalım sizde ne var yok. Vallahi sıcaklardan dolayı enerjimiz bir düştü. Hiç video çekesim falan da gelmiyor bu aralar. O yüzden canım istediği zaman çekiyorum artık. Çünkü sıcakta hem siz izleyemiyorsunuz. Sizler de e, yani tatillere, oraya buraya geziyorsunuzdur. Kışın daha çok izlenme oluyor. Yazın tabii ki de birazcık daha düşüyor. Çünkü biz bile izleyemiyoruz yani her zaman e, sürekli takip ettiğimiz arkadaşlarımızı. Bayrama da az kaldı. Bayram da yaklaşıyor. Bugün ceviz kırdım biraz balkonda. Daha doğrusu birkaç gün önce kırmıştım. Onları bugün ayıkladım, oturdum. iki üç saat ceviz ayıkladım yani. E, bayağı bir. Onlar da biraz zor çıkıyordu. Onlarla uğraştım bugün bayağı bir. Onları hallettim. Yarın akşam da sarmamızı saracağız inşallah. E, bizim geline de gel dedim. O da gelecek. Kız kardeşim de gelecekti ama o derneğe gidecekmiş. Onun bu aralar derneği çok. Ee, bir de onların da e, Temmuz'un yedisinde dernekleri var. yedi Temmuz'da. O yüzden e, ben de daha hiç kıyafet falan da bakmadım yani. Kız kardeşimler de sünnet yapacaklar. E, sünnet düğünü yapacaklar çocuğuna. Hiç daha kıyafet almadım. Bu akşam da diyorum ki kardeşime, insanlar diyorum ne kadar çok böyle hani şey yapmış. E, böyle hazırlıklı gelmiş yani derneklerine diyorum, akrabaları böyle şeyleri. Ben diyorum daha senin derneğe bir aydan düştü. yirmi dokuz gün kaldı, daha hiçbir şey almadım diyorum. Bakalım alırız ama baktım dün akşam bayağı bir e, internet üzerinden sitelere baktım ama hiç beğenemedim. Böyle hani içime sinen bir abiye göremedim. Çok fazla zaten e, öyle internet üzerinden alışveriş yapmadığım için pek fazla da hangi sitelerde abiye var yok pek bir bilgim yok açıkçası. Öyle yani.
Ay su buz gibi iyi geldi. Vallahi susamıştım. Yazın da insanın hiçbir şey canı istemiyor. Sadece su. Böyle soğuk içecekler, soğuk şeyler. Ecrin Su ne yapıyorsunuz kızım orada?
Toy box açtık.
Şu holün ışığını kapat. Neymiş o toy box'un içinde ne var? Çocuğun çikolatasını niye yiyor?
Oyuncak, oyuncak var, beğenmemiş. Çöpe atıyor.
Yemiyormuş mu bir de?
Şey, Toy box'un içinde sakız vardı, onu çiğnedi.
Aldırmış.
Bir de oyuncak çıktı.
Hmm, iyi bakalım.
Yavaş odama gelme bak, tamam mı? Şu salacağım.
Öyle bakalım. Son zamanlarda dediğim gibi pek fazla video çekmek bile canım istemiyor. Çeksem bile onu oturup düzenlemek bile istemiyorum. Böyle o kadar bir böyle şey oldu yani, enerjim düştü. Sıcaktan dolayı sanırım. Çok fazla böyle e, yani kışınki enerjimiz yok. Bunu sadece ben değil diğer e, video çeken arkadaşlarda da görüyorum. Yani böyle daha bir isteksiz video çekiyorlar. İnşallah herkes iyidir. Kısa bir e, video olacak. Birkaç gün öncesi e, küçük küçük çekimler yapmıştım. Onları hepsini birleştiririm. Dün akşam da arkadaştaydık. Arkadaşın terasında oturmuştuk. Oradan da böyle kısacık kısacık çekimler yaptım. Çok fazla çekmedim. Uzaktan bir arkadaşımız geldi. Ee, Kırıkkale'den bir arkadaşımız geldi. O gelmişken onunla görüştük. Hepimiz toplaştık. İyi oldu. Arkadaşın terasında oturduk. Öyle çay kahve muhabbet iyiydi. Bugün de derneğe gittik. Yarın akşam da inşallah nasip kısmet olursa sarma saracağız. Ee, öyle bakalım. Ee, bu aralar e, sık sık iş görüşmeleri yapıyorum arkadaşlar. Geçen gün de bir işi e, görüşmesine çağırdılar beni. E, fabrikaydı ama olmadı. Yani nasip değilmiş, öyle söyleyeyim. E, fabrikadan çağırmışlardı ama nasip olmadı. E, nasip kısmet diyelim bakalım. İnşallah e, yeni iş tekliflerine de e, bakalım açığız. Yani hangisi olursa olmadı diye hiçbir zaman üzülmem. Çünkü e, bunda da vardır bir hayır diye düşünürüm. E, iki otobüs falan bizi götürdüler işte iş yerini göstermek için. E, gittik. Öyle. Yani e, birçoğu zaten e, kendiliğinden istemedi. Yani işin ağırlığından dolayı biz e, yapamayız diye gönüllü e, sadece gördüler ve e, istemediler. E, ben istemiştim aslında, hani zor ama istiyorum demiştim ama sonradan e, ben de e, şey yaptım yani olmadı yani, öyle diyeyim. Nasip kısmet hayırlısı diyelim. Videomuzu burada kapatalım arkadaşlar. Yeni videolarımızda inşallah görüşürüz. Hepinize selamlar, sevgiler gönderiyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Özel e, güzel zamanlarımızda işte kız kardeşimin derneğinde olsun. Ya da mesela böyle bir yerlere mi gidiyorum? Hani gezmeye falan çok fazla gitmiyorum ama e, öyle yerlere mi gidiyorum? Yani sizlere kısa kısa çekimler yapmaya çalışırım inşallah. Öyle bakalım. İlerleyen günlerde zaman neyi gösterecek? E, duruma göre bakacağız.
Mevasel.
Ne?
Sen orada yaramazlık mı yapıyorsun?
Hayır, oynuyorum bak.
Orası orada oyun mu oynanıyor anneciğim? Şöyle ben bu akşam da böyle giyindim arkadaşlar. Şöyle bir e, günlük sıradan bir elbisemi giymiştim. Sizlerle de şöyle paylaşayım. Hiç takı makı takmadım. Hemen gi- giyindim hızlı bir şekilde. Daha doğrusu ben e, şey kardeşim dedi abla mor bir elbisem var ya onu giy de gel dedi. Ben de hemen onu giydim. Hiç gündüzden <laughs> düşünmedim ne giyeceğim, ne yapacağım. Ee, aslında elbise giymeyi düşünmüyordum. Böyle pantolon üzeri tunik tarzı bir şeyler giyerim diye düşünüyordum ama kız kardeşim öyle deyince bana da hatırlatmış oldu. Ben de öyle giydim ve gittim salona. Biraz oynadık. Ee, birazcık oynadık işte. Bilmiyorum bakalım. Artık e, kardeşimin derneğine de ne alırım? Sürpriz olsun. <laughs> Ben de bilmiyorum çünkü bana da sürpriz. Öyle bakalım. Mevoş lavaboyu hemen kapat. Görüşürüz arkadaşlar. Hepinize selamlar. Biz dernekten geldik. Saat on iki buçukta şöyle elmalı kurabiye yapasım <laughs> geldi. Bol cevizli gördüğünüz gibi elmalı tarçınlı kurabiye yapayım dedim. Balkonda uzanıyorum. Ne güzel esiyor böyle. Şuraya kuş yuva yapmış. O şeyin, kombinin üstüne. Orada küçük bir açıklık yer var ya, oradan girip çıkıyor. Yavruları var. Cik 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 bütün gün. Bakın oraya girdi şimdi. Onlara sürekli yiyecek götürüyor. Şu masamı da buraya açtım. Kırma masamdı bu. Bunu da buraya açtım. Akşam e, bakın oradan çıktı gitti. Akşam e, bizim gelin gelecek. Şey sarma saracağız bakalım. Orada. Öyle. Öyle yavrularına şey taşıyor. Yiyecek.
Şöyle sarmamızı da sardık. Şöyle. Şimdi sarmamız hemen dondurucuya gitsin.